Herkesin bilerek kaybettiğini sandığınız o meşhur oyun. Die Again. Hadi başlayalım. İlk bölümde sadece basit bir atlama engeli var. İkinci bölümde hiçbir şey yok gibi gözüküyordu ama öldüm. Sadece oraya dikkat etmem gerekti diye düşündüm ama izleyelim. Maalesef bir engel daha vardı. Canlarınız bittiğinde oyun bitmiyor. Orada daha yeni başlıyor. Tamam, bölümü geçebilirim dediğinizde yanılıyorsunuz. Oyun sanki sizi kazandırmaya değil de sadece sizi sinir etmeye çalışıyor gibi. Oyun aslında oldukça basit ama önceden bilmediğimiz ve görmediğimiz engeller bu işi zorlaştırıyor. Oyuna devam ettikçe size görüntü vererek daha eğlenceli bir kıvama getiriyor. İlk videom olduğundan dolayı videoyu burada tutuyorum ve devamını gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımı takip edip like atmayı unutmayın. İyi günler.